Ümmühan Hanım sormuşlar. E, diyor ki hocam sorum şu: ölürken canı hızlı çıkanla canı zor çıkan arasında bir fark var mıdır? Yani kolay ölümle zor ölüm kişinin günahlarına mı bağlıdır?
Efendim, yani ayeti kerime bakın, Rabbimiz sallallahu ve naziati garkan ve naşitatı neştan, söküp çıkaranlara, yavaşça çıkanlara, çıkaranlara yemin ediyor Cenab-ı Hak. Yani demek ki müminin ruhu tereyağından kıl çeker gibi, ama münkirinki de son derece sıkıntılı. Şöyle diyor bakın, entellezî veledetke ümmüke bâkiyen, annen seni doğurduğunda sen ağlıyordun. Etrafındakiler de bir oğlumuz oldu diye gülüyordular. Öyle bir ömür geçir ki ölürken gülme sırası sana, ağlama sırası da etrafındakilere gelsin. Yani gülerken, ölürken sanki cennetteki mekanını görerek, gülerek dünyadan ayrılışı hak et. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz o şekilde haşrolunursunuz.
Öyle dirilirsiniz.
Evet efendim.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam.
E, ama şu da var bakın.
Bir başka Instagram sorusu. Buyurun.
Ta, tamam efendim.
Buyurun hocam lütfen.
Geçelim, yok devam edelim.
Peki.
Buyurun.
Ee, izleyicimizin sorusu var. Bir şey danışmak istiyorum hocama. Küçükken kulağıma ezan okunmamış.
Tamam. Tamam efendim.
Pek hatırlamıyorlar. yirmi dört yaşındayım. Şu anda kulağıma ezan okunmalı mıdır? Evet. Kulağa okunan ezanın yaşı var mıdır hocam? Doğan çocuğun kulağına ezan okunması bir gelenek midir yoksa dini bir vecibe midir?
E, efendim o bülûğ çağına kadar, bülûğ çağına kadar böyle yapılabilir, yapılmalı. Ama bülûğ çağı geçtikten sonra günde beş defa okunan ezanlar vardır. E, onları dinleyelim. Yani onları dinleyelim ve ona icabet edelim. Yani e, biz müezzin ezan okurken siz de aynısını tekrar edin diyor sevgili Peygamberimiz. E, böyle olunca şefaatime hak kazanırlar onlar buyuruyor. Yani emri bülentsin ey ezan-ı Muhammedi, kafi değil sadana cihan-ı Muhammedi, gök nura gark olur nice yüz bin minareden, şehbal açınca ruhu revanı Muhammedi. İlahi ruhumun senden şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.